Aracımız 2015 model Opel Mokka. Aracımıza yedek anahtar yapmış bulunmaktayız. Şimdi yapmış olduğumuz anahtarı bir deneyelim. Müşterimizin kendi anahtarı. Bu da bizim yapmış olduğumuz anahtar. Yapmış olduğumuz anahtarla bir aracımızı çalıştıralım. Gördüğünüz gibi aracımızı çalıştırdık. Bir de kumandalarını test edelim. Kapaması aktif. Açması aktif. Kilitleme ve açma. Bir de müşterimizin kendi anahtarını tekrardan deneyelim. Kendi anahtarıyla da tekrar çalıştırdık. Müşterimizin anahtarının kendi kumandasını tekrar deneyelim. Kapama aktif, açması aktif. Sizin de böyle bir aracınız varsa, yedek anahtara ihtiyacınız varsa bizimle iletişim kurabilirsiniz.